Kardeşim bak direnme, yat yere. Direnme. Tamam direnme. Direnme, yat. Ver elini. Ver elini. Ver elini. Ver elini.
Devam, hayır, devam.
Gel bir kişi. Gel. Şuradan kapat. Kapat orayı güzelce. Mesafeyi biraz açabilir.
Sizin anneniz babanız da burada olabilirdi. Sizin hakkınızı savunuyoruz.
Tamam. Bana bak abi.
Utanmanız lazım.
Yok yok, bir dakika bekle, sakin. Abi bana bak.
Şey yapma.